Zeytinyağlı barbunya, kuru barbunyanın yapılışını tarif edeceğim. Yarım kilo barbunya akşamdan ıslatılıyor. Sabah haşlanıp süzüldükten sonra iki tane orta boy soğan yemeklik doğranıyor. Ve bir yarım e, su bardağı zeytinyağının içinde e, önce soğanlar, sonra e, iki tane havuç, yarım ay şeklinde doğranmış havuçlar ve iki tane sarım, iki diş sarımsak kavruluyor. Soğanlar ve havuçlar kavrulurken bir çorba kaşığı karışık salça, biber ve
<clears throat> Biber ve
domates salçası. Onu da kavuruyorum. Salçalar kavrulduktan sonra haşlanmış olan barbunyalarımı koyup üstüne sıcak su.
önce barbunya mı koyuyoruz?
Evet. Haşlanmış ve süzülmüş olan barbunyaları da ilave ediyorum. Sonra sıcak su. Pişince altını kapatıp soğuk olarak, pardon, şeker, bir yemek kaşığı dolusu şeker, zeytinyağlı olduğu için tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Soğuk olarak servis yapıyoruz.